Merhaba arkadaşlar, ben Semih ve bugün sizlerle Unturned oynayacağız. Açıkçası ben bunun eski sürümünü çok oynamıştım. Ama ilk defa bu haritada oynuyorum. Direkt bunu gördüğümde direkt yardırdım zaten. Bu haritayı gördüğümde. Ben şu an köprüdeyim, buradayım. Benim şuraya gitsem güzel olur ama önünde Nova Scotia diye bir yer var. Güzel bir şehire benziyor. Gördüğünüz gibi harita çok güzele benziyor. Eminim sesim fazla değildir şeyden. Lan! Bu araba abi. Ha, arabayı kurtarabiliyorum. Her neyse. Benim sabrım. Daha ilk defa oynuyorum bu modu. Bu haritayı. Bu arabanın da bu kadar hızlı gittiğini bilmiyordum ayrıca. Bilseydim böyle mallık yapmazdım. Neyse, şu an saat kaç? 18.10. Şu an arkada Minecraft 2. bölüm çekiliyor. Hiç kasmadan ben de single'da takılıyorum. Şimdi bu da bir 15 dakika falan sürer. Hesabını 15 dakika yapacağım. Eminim bunun gigabyte'ı da fazla değildir. Bu arada geliştiricileri de tebrik ediyorum bu konuda. Gayet güzel bir harita yapmışlar. Baksana. Şey yerleri bile var. Oralar bile var. P adası. Çok güzel uzun yerler var. Harita koskocaman olmuş. Yani ben bunu beta sürecindeyken tek dev testi vardı bunun. Onu oynamıştım. Evet, çok minikti. Aslında o tam bir görselleri tanıtmak için gibi bir şeydi ya. Buradan ince bilek hareketleriyle karşılamaya çalışayım. Eminim fazlalaştırmamışlardır lootları. Çünkü eskiden her yerden Timberwolf çıkıyordu. Çok saçmaydı.
Satrançım burada ne iş? Evleri lootlayalım. Bu arada corn beans, fasulye buldum. Bir paket. Pasta tam ne bilmiyorum. Cips. Güzel yemek. Yiyeceğimiz. Şöyle güzel katana falan hiçbir şey yok mu ya? Tövbe tövbe. Bunlar buradan atlıyor yalnız, o kötü. Aha balta. Allah sumsu vurduğum gibi geçiririm. Arkadaşlar alışabilmek için easy'de başladım. İleriki bölümlerde normale alırım. Çünkü bir baktım Unturned yeni şey yapmış yani. Yeni bir haritaya geçmiş. Ben de onun sevinciyle bir video çekeyim olsun, renderlanıyor ama olsun dedim. Evet, şu anda çekiyorum. Şu an herhalde 5 dakika falan oldu muhtemelen. Yalnız geliştiriciler çok büyük iş yapmış. Ben bunlardan bu kadar beklemiyordum, bu kadar büyük bir harita. Cidden adamlar o süre dilimi içinde bayağı yapmışlar. Enerji drink güzel. Ben bir sırt çanta. Arkadaşlar şu yemekleri bol bol alın. Yani nasıl olsa. Yemek. Ben de şef oldum bildiğim bunu. Çıplak olmaktan iyidir. Orada arkadaşlar arkadaşım Yasin'le de server kurup oynayabilirsek onunla da oynamayı planlıyorum. Daha yani bir Steam'e gireyim dedim. Şu oyunlara güncelleme falan var mı? Öylesine girdim. Canım sıkılıyordu. Renderlanıyordu arkada. Şey video. Bir baktım Unturned güncelleme yapıyor. Şu güncelleme yapsın da bir gireyim dedim. Bir baktım ne olmuş? Yani her şey o anda başladı gibi. Gibi gibi. Parkur oynama. Overkill. Ona verelim. Çünkü kirli bir kelime var falan. Ben neredeyim? Ontario'ya gidiyorum. Şuraya gidersem değişik bir yere gidiyorum. Harita karışık aslında. Eski versiyondaki harita, yani beta'daki değil. O ezberleniyordu yani. Bu birazcık daha ezberlemesi zor olacakmış gibi gözüküyor.
Bas gaza diyorum, başka bir şey değil. 25'te. Bu arada bu arabalar cidden de hızlanmış ve benzinleri ilk başta daha fazla. Eskiden daha yavaştı yani. En hızlı araba 75 basıyordu. Bu da 73-74 basıyor gördüğünüz gibi. Ben güzel bir şehire mi geldim? Aa, polis arabası var. Aynen. Birazcık gelişmiş bir şehire geldik arkadaşlar. Adı Ontario. Kanada galiba burası. Yani haritanın adı Kanada'ydı. Öyle gördüm ben de. Eskiden beta'dayken arkadaşlar skills bölümü bile yoktu, düşünün. Anladım. Eskiden bug'lar oluyordu ama düzeltmişler. Laundromat. Orası neresi? Acaba çok merak ettim. Eczane gibi bir yer var. Çözemedim. Burası yemek yeri işte. Banka gibi bir yer herhalde burası. Hastane yani. Sağlık ocağı. Anladığım kadarıyla. Aynen sağlık ocağı. Arkadaşlar şu an yeteri kadar yemağımız var. Acıkmadık da üstüne üstlük. Baltamız da var. Balta da oyunun ilk başına bulmamız güzel bir şey. Yalnız adamlar yapmış be. Meyve sebzeci. <laughs> Bunları da sandbag. Ha, ve barikat işte. Eskiden bunun adı Sandbags'ti. Ama iki tane polis arabasını bulmayı kolaylaştırmışlar. Eskiden haritada iki tane çıkıyordu galiba. Şimdi bir şehirde iki tane çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ve zombiler kolay ölüyor. O da güzel bir. Easy'de oynadığım içindir. Polisleri hiç balta yokmuş be. Bu mod bir benzin deposu uzak. Boştu. Arkadaşlar bir saniye.
Geldim arkadaşlar. Ufak bir telefon konuşması yaptım. Evde kimse yokmuş. Ben de var zannediyorum. Birisi gidecek zannediyorum. Mal ne lan? <laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Mal yazıyor. Total gibi. Lan hoş. Hoş. Mal. <laughs> Bu ne oğlum, dalga geçmiyorum. Alışveriş merkezine benziyor. Aa, dükkan yok işte. Sorun orada. Çok saçma bir onu anladım. Ana düşünce canımız gidiyor. Oo, çok ilginç. <laughs> Bunu yeni fark ettim. Eskiden arkadaşlar ta şunun tepesinden atlayın canınız gitmiyordu. Sadece kemiğiniz kırılıyordu. Ölmüyordunuz hiçbir şekilde. Artık düşerek de canınız gidiyormuş. Bunu da burada öğrendim. Lootlar fazla olmuş aslında yani. Birazcık daha zorlaştırılabilirlerdi. İlk inceleme olarak. Bu video yani Unturned serisi Minecraft serisi kadar hızlı gelebilir. Çünkü ben bu oyunu çok oynadım. Çok sevdim. Daha önce bir arkadaş göstermişti. Ya sırf bu oyunu oynamak için Steam'e indirdim gibi bir şey. Benzinci var, bu güzel bir şey. Polis arabasını kapılabilirim. Ama benzin kutusu yok. Her şey var, o yok. Maalesef. Ben yalnız kendimi görünmezden bırakmışım ya. Niye bırakıyorum ki? Hospital yazısı çok güzel olmuş lan. Hoş. <laughs> Arabaya bak, fark etmiş. Bir de. <laughs> O ayrıntı güzelmiş. Hospital. Acil doktor. Doktor odası. Bu ne oğlum, bir bok yok. Güzel yapmış. Daha bari bir şey koysaymış buralara. İğne yok. En azından şu kocaman hastanede iki tane iğne olması lazım.
Mantık. Medicine. Şey, ilaçlar. Ulan benim vurduğum şey ilaç zannettim ya. Surgery. Onu bilmiyorum işte. İngilizcem o kadar değil. <laughs> İngilizcem zaten iyi değil. Dinner'a bir gidelim. Arkadaşlar, haritayı size göstermek istiyorum bu. İlk 5 bölümde biz anca haritayı gezeriz. Öyle söyleyeyim. Pantolon vardı bende. Baksanıza arkadaşlar. Şurası var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane şehir var. Birisi de ada. Eskiden adalar da oluyordu. Şu karlı bölgeleri de özellikle merak ediyorum. Yellow Knife mi yazıyordu orada? Aynen, sarı bıçak. <laughs> Öyle şehir adı mı olur lan? Yellow Knife. Adam bildiğin sarı kamışlar gibi sarı bıçak. Ama zombiden cips çıktı ya. Ulan bizim evde cips yok, zombiden cips çıktı. Oğlum obez olurum lan ben bunları yiyerek. Ne hayatta kalması, obez olurum. Oğlum bu ne? <laughs> Bu ne? Kanıtına. Aynen. Cips cips cips. Ah, gofret. Bir bu eksikti. <laughs> Cips o gofret. Ben bir bu eksikti. Aa, tabanca. Bak bu güzel. Ama mouse yapma bunu. Hoşt. Onu bir. Hoşt. Yalnız alırım aklını. Colt magazin. Ha, iyi. Varmış. Alırım aklını. Arkadaşlar bir ara mutant çıkıyordu diye hatırlıyorum. Bir sürümünde bunun. Mutant çıkıyorsa iki tane el bombasıyla ölüyordu. El bombası onun için ideal bir şeydi direkt yani. Ben girdiğim yere niye bakıyorum?
Arkadaşlar 20 geçelim başladım. Videoyu kapatmaya da korkuyorum. Yapmaya da korkuyorum şu an. Zamanı aklıma getiremediğim için. O kadar oynamadık ama yani. Şuradan şuraya gittik. Bir tane daha şehir gezer kapatırım. Zaten şehire bak mübarek. Adamlar tam inşa edecekken zombiler bunların ağzına sıçmış gibi. Gibi gibi. Yalnız buraya nereden giriliyor? Ve yani özellikle de tek biz kalıyoruz. Sen ne yapıyorsun ya? Bir koydum öldüm. Onlar da mal, birazcık daha gerçekçi yapmaya çalışmışlar oyunu. Ama gerçekçi olmuyor olmuş. Var var. Ama skill'ler çok çabuk doluyor. Öyle bir kötülüğü var. Eskiden bütün skill'leri yapmak için 2 saat değil, tam 10-15 saat veriyorduk işte. Yani ölmemen lazım bir de hiç. O var. Şöyle güzel bir oyun. Arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederim, böyle DayZ gibi, Rust gibi oyunları seviyorsanız. Ben de seviyorum ama hiç oynamasam da hayatta kalma oyunlarını seviyorsunuz, böyle yaşam mücadelesi vermeyi falan. Sonra Minecraft'ta o zaman aynı konuma geliyor ama. Arkadaşlar biz bu şehri bitirene kadar video biter gibi bir şey. Maalesef. Renderladıktan sonra diğer videoyu onu yükleyeceğim. Eminim sesim çok çıkmıyordur ya. Minecraft videosunda falan bayağı ayı gibi ses, Minecraft sesi açık kalmış. Eminim bastırmıyordur. Kurt cıvıltaları geliyor ama ben kendi sesimi o kadar bağırarak duymuyorum ama ne ilginç bir hikmetse bağırarak çıkıyor. Yalnız şu kocaman yerde bir tane daha, bir tane bile daha iyi. Şuradan atlasam ölürüm. <laughs> Ama eskiden bacağın kırılıyordu işte. Şimdi yemiyor. Cipsleri bitirelim olmazsa.
Bir tane daha yiyelim. Zaten yemek var %100 kesin. Burada güzel bir manzarada da bitirelim arkadaşlar. Zepsu en iyi. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bir bölümde daha beraberdik. Yani şu an bunu çekebildiğim için çok mutluyum gibi bir şey ya. Yani kelimelerime sığdıramıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. İyi günler.